Altılı Ganyan bugün İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda iki yaşlı dişi İngilizlerin açık grup 3 mücadelesi olan birinci İnönü koşusuyla birlikte başlayacak. TAPIT Girl hazırlanıyor. Black Arnai daha geride bekleyişini sürdüren isim. TAPIT Girl yarış hayatının 3. koşusu için yerine çok yakın. Ancak henüz arka kapaklar kapatılabilmiş değil. Çabalar olumlu sonuçlanmak üzere TAPIT Girl'ün kendisine ayrılan bölmede yerini alabilmesi için ve şimdi TAPIT Girl de yerini aldı. Son tay olarak 2 numaralı Black Ernai kulvarında hazır. Birinci İnönü koşusu başlamak üzere. Koşuya katılacak dişi taylar box için hazır. Beyaz bayrak havada start verildi. Ve grup 3 mücadele olan birinci İnönü koşusuyla birlikte altılı ganyan başladı. 4 numaralı Princess Ada rakiplerinin 2 boy kadar gerisinde kaldı. Yine 6 numaralı Smirnalı Kız ve 2 numaralı Black Arna'yı da çıkışta ikişer boy kaybettiler. Hikmet Er'le birlikte iç kulvardan yüklenen 3 numaralı HARNUP liderliği almaya çalışıyor. Buralarda dışından yaptığı ataklarla 5 numaralı Providence liderlik mücadelesi ortak olmayı başardı. 800 geçirken 3. 7 numaralı TAPIT Girl yürürken hemen dışında 1 numaralı Best of Serenay var. Onların 1,5 boy kadar gerisinde 5. de sokulan isim 6 numaralı Smirnalı Kız oldu. Smirnalı Kız'ın dışında 2 numaralı Black Ernai, hemen içinde 4 numaralı Prenses Ada şeklinde birinci İnönü koşusunda son yüzlüğe çıkıyoruz. İç kulvar yakın 3 numaralı HARNUP koşu liderliğini yapıyor. Pistin ortasından 5 numaralı Providence kendini gösterdi. Aralardan 7 numaralı TAPIT Girl'ün en dış kulvardan 1 numaralı Best of Serenay'ın ataklarıyla safkanlar son 300'ü geçmek üzereler. İçeriden TAPIT Girl geldi şimdi. Providence'in yakaladığı bu iki safkan arasındaki liderlik mücadelesinde son 200'e doğru ilerliyoruz. Birinci İnönü koşusunda son 200 geçirken liderlik el değiştirdi. İç kulvardan yüklenen 7 numaralı TAPIT Girl liderliği aldı. Fark 2 boya kadar çıkartıyor. Pist ortasından Providence'ın çabaları var ancak artan temposuyla 7 numaralı TAPIT Girl fark 3 boya kadar çıkartarak birinci İnönü koşusunu Halis Karataş'la kazandı. 5 numaralı Providence ikinci, 3 numaralı HARNUP üçüncü, 1 numaralı Best of Serenay koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Birinci İnönü koşusunu Sayın Talip Öztürk'ün sahibi olduğu 7 numaralı TAPIT Girl Halis Karataş'la kazandı.